Arkadaşlar merhaba, acil biyoloji lazım dediniz ve geldik. beş sorumuz, bir konumuz var ve bir konuyu beş soru üzerinde full tekrar ederek artık biyoloji dosyasını kapatıyoruz. Olmuş aylardan Şubat. Şimdi, e, özellikle üniversite sınavına baktığımızda Y K S'de, T Y T ya da A Y T hiç fark etmeksizin genel konuşuyorum. En çok çıkan konu başlıklarını sizler için derledim. Bu konseptte, e, düzenli olarak her gün, e, sizlere video hazırlayıp YouTube'a yükleyeceğiz inşallah. Şimdi en çok çıkan sorulardan ve konu başlıklarından birisi gendenproteine. E, baktığınızda en az bir soru, en fazla da üç soru gelecek şekilde sorulmuş olduğu yıllar var. O yüzden ben de gendenproteine konusunu seçerek A Y T'de size hızlı bir tekrar videosu hazırladım. Şimdi videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorumlar yapmayı unutmayınız. E, ve kanalı, videoları arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok ama çok mutlu oluruz. Haydi başlayalım. Genden proteinenin ilk sorusunu görelim. Bakalım ilk sorumuzda bize ne soruyor? Replikasyon sırasında yukarıda görülen moleküllerin miktarının değişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar bu kalıptaki sorular denemelerinizde, test kitaplarınızda ve tabii ki de ÖSYM'nin çıkmış sorularında çok fazla. Bu arada şunu da belirteyim. Kesinlikle telif falan atamaz kimse. Çünkü sorular yüzde yüz Feliscan farkıyla yazılmış olan sorulardır. Derslerde öğrencilerimle paylaştığım, bakın bu çıkar deyip ertesi yıllarda çıktığına nacizane şahit olduğumuz soru kalıplarından bazılarıdır. Tamam, lütfen bir yerden çalıntı malıntı değil ha, üstümüze böyle şeyler sakın ha sakın atmayın. Orijinal bana ait. Şimdi replikasyon dediğimiz şey neydi? Önce onu hatırlayalım. Replikasyon prokaryot ve ökaryotik tüm canlılarda gerçekleşen bir olaydı. Çünkü ister canlı prokaryot ister ökaryot olsun mutlaka ki yapısında ne var? D N A dediğimiz kalıtım materyali var. E ben D N A'ya bakarak D N A'nın bir kopyasını yapma işlemine replikasyon diyordum. E kızlar bu olayı iyi bilirler. Replika ürünler var değil mi? Orijinaline birebir benzeyen ama aslında orijinal olmayan ürünler. Oradan kodlayabilirsiniz eğer unutuyorsanız, kavramları karıştırıyor iseniz. Şimdi ben replikasyon sırasında D N A'dan D N A yapıyorsam m R N A miktarında değişiklik görebilir misiniz? Benim m R N A ile işim yok ki, transkripsiyon ve translasyondan bahsetmiyor ki soru. Sadece replikasyondan bahsediyor. O zaman m R N A miktarı kesinlikle ne olmaz? Değişmez arkadaşlar. Ortamda ne arttığını ne azaldığını göremezsiniz. Çünkü D N A kendisinden bir tane daha yapmak için uğraşıyor o an. Adenin dediğim azotlu baz, evet D N A'nın yapısında ne var? Adenin, timin, guanin ve sitozin dediğimiz azotlu bazlar var. E doğal olarak D N A kendisine eşliyorsa Ortamda bu azotlu bazların zaman içerisinde azalmasını beklersiniz. A T P diyor, en çok takıldığınız noktalardan birisi. Ben hep diyorum ki derslerimde yaptığınız her şey enerji ister, emek ister, zaman ister. E, o zaman D N A kendisinden bir kopya daha yapıyor ise o zaman orada A T P dediğim şey tüketilir. Yani zaman içerisinde ortamdaki A T P miktarında azalma beklersiniz. Deoksiriboz dediğim şey pentoz şeker değil mi? beş karbonlu. E, D N A'nın yapısında bir azotlu baz var. Doğru mu? Bir tane beş karbonlu şeker var ve yapıda bir tane fosfat var. E, o zaman zaman içerisinde deoksiriboz dediğim şekerin de azalmasını beklerim. O zaman baktığımızda evet m R N A değişmez. A T P, adenin ve deoksiriboz nükleik, nükleik asit sayısının azalmasını bekleriz diyoruz. Evet, ikinci sorumuza bakalım. D N A molekülün yapısında bulunan azotlu baz, deoksiriboz şeker ve fosfat vardır diyor. Bunu az önce konuştuk. Dedik ki mutlaka D N A dediğim yapıda azotlu bir baz olacak. Azotlu baza eklenmiş bir beş karbonlu şeker olacak ve bir de fosfat yapısı olacak. Biz bu üçünün bir arada bulunduğu yapıya ne diyorduk? Nükleotit diyorduk arkadaşlar. Fakat nükleotitin yapısındaki fosfatı çıkardığınızda azotlu baz ve beş karbonlu şekerli kalan kısma nükleozit adını veriyorduk. Hatırladınız mı? Kavramları da konuşalım soru çözerken. Bir araştırmacı azotlu bazlardan pürin bazlarını A ile, pirimidin bazlarını B ile, deoksiriboz şekeri C ve fosfatı D ile göstermiş. Tamamıyla kelime oyunlarının yapıldığı kısımda bildiğiniz şey kullanacaksınız. Peki pürinli bazlar kimdi? Adenin ve guanindi. Doğru mu? Araştırmacı buna A demiş. Peki pirimidin kimdi? Timin ve sitozin. Urasili de katabilirim ama o R N A'da, D N A'da yok. O zaman buna da B demiş. Peki beş karbonlu şekere ne demiş? C demiş. Ve fosfatı ise D harfleriyle kodlamış. Buna göre araştırmacı aşağıdaki denklemlerden hangisini yazarsa hata yapmış olur diyor. Peki bakalım. Hatırlayın denklemleri. Nükleotit sayısını size soruyorsa ya da toplam nükleotiti e, içeren bazı ifadeler kullanıyorsa şunu söyleyebilirdiniz. Nükleotit sayısı eşittir fosfat sayısı. E, bu da eşittir kime? Şeker sayısına. Çünkü ne kadar şeker varsa o kadar fosfat olacak. Ne kadar fosfat ve şeker varsa o kadar ne olacak? Azotlu baz ortamda olacak. E, bu kadar yapı varsa top, totalde kaç nükleotit vardırı çok rahat bulabilirsiniz fosfattan ve şekerden yola çıkarak. Peki bakalım C D'ye eşittir demiş. C kimdi? Şekerdi. D kimdi? Fosfattı. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Peki A B'nin toplamı diyor. A ile B pürin artı pirimidin değil mi? O zaman toplam azotlu baz sayısı toplam şeker ve fosfat sayısına eşit midir? Eşittir. A'yı B'ye oranlarsanız diyor oran bir gelir diyor. E, A B kim?
A dediğim adenin ve guanin değil mi? B dediğim kim? Timin artı sitozin değil mi? E, adenin timine, guanin sitozine eşitse oran her daim bir miydi hatırlayın? Evet. Diyor ki A'yı B'ye oranla. Tamam, oranladık burada. Ve diyor bunu diyor kimle çarp diyor? Yine B ile çarp diyor. E, B ile çarparsam timin artı sitozinler birbirini götürür mü? Evet. E, elimde kim kaldı yine? Pürin bazlar kaldı. Doğru. Peki diyor ki A'yı A dedim kim? Adenin ve guanindi. Kime oranlamamı istiyor? Şeker sayısını oranlamamı istiyor. Oran bir mi gelir arkadaşlar? Siz sadece adenin ve guanini biliyorsunuz. Toplam nükleotit sayısını bilmiyorsunuz ama C e, dediği size kimi veriyor? Toplam şeker sayısını, yani toplam nükleotit sayısını veriyor. Bu yüzden de oran kesinlikle bir gelmez diyoruz. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Demiş ki R N A molekülleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? R N A moleküllerini hatırlayalım hemen. R N A dediğim yapıyı üçe ayırıyorduk. Diyorduk ki bir m R N A dediğimiz mesajcı R N A vardır. Özellikle D N A üzerindeki ilgili gen bölgesine bakar ve benim proteinimin şifresini taşır demiştik. D N A'yı komple çekirdekten çıkaramayacağımız için, ki bu kim için geçerli? Ökaryotlar için geçerli. Peki bir R R N A vardı. R R N A dediğim şey ribozomal R N A'ydı. İki tane alt birimden oluşuyordu hatırlayın. Bir küçük alt birim demiştiniz. Bir de büyük alt birim demiştiniz. Ve hücrede büyük alt birim ve küçük alt birim bir arada bulunuyorsa o hücre kesinlikle ne yapıyordu? Protein sentezi yapıyordu. Çünkü hücre eğer protein sentezi yapmıyorsa ribozomal R N A'nın yani R R N A'nın büyük alt birimi ve küçük alt birimi sitoplazmada birbirinden bağımsız duruyordu. Peki bir de kim vardı? T R N A vardı. T R N A taşıyıcı R N A demiştik. Özellikle m R N A üzerinde bizim kodonlarımız vardı. Kodonlar üçlü nükleotit dizileriydi. Bu üçlü nükleotit dizilerine bakarak uygun amino asitleri ortama getiren kimdi? Taşıyıcı R N A'nın kendisiydi. Bize genel sormuş soruyu. Hadi şimdi tekrarımızı yapalım. R R N A hücredeki toplam R N A'ların yüzde onunu oluşturur diyor arkadaşlar. Yanlış. Özellikle siz m R N A, R R N A ve T R N A'yı kıyasladığınızda ortamda en fazla bulunan ribozomal R N A yani ribozomun kendisidir. Daha sonra ortamda T R N A bulunur. En az ise sitoplazmik alanda m R N A bulunur. Çünkü m R N A'lar işi bittikten sonra parçalanırlar arkadaşlar. Sitoplazmada başıboş gezen bir m R N A görmeniz çok da mümkün değil. Bakalım İkinci öncülümüzde genetik şifreye uygun olacak şekilde amino asit taşıyan T R N A'dır diyor. Doğru. Özellikle m R N A üzerindeki kodonlara bakarak ki T R N A'nın da anti kodonu vardı. Bu antikodonlar aracılığıyla uygun amino asitleri taşıyordu. O zaman ikinci öncülüm doğru. Protein sentezi bittiğinde yıkılan R N A türü sadece m R N A'dır diyor arkadaşlar. Doğru. R R N A'lar ve T R N A'lar yapıları bozuluncaya kadar tekrar tekrar kullanılmaya devam ederler. O zaman yanlış olan öncülümüz birinci öncülümüz oluyor.
Gelelim dördüncü sorumuza. Bir nükleotit dizilimi ve okuma yönü soldan sağa doğru olacak şekilde D N A zinciri aşağıdaki gibidir diyor. Bu tarz sorularda lütfen dikkat edin arkadaşlar. Soru kökünde D N A der. D N A'nın anlamsız ipliği der. R N A der. İşte m R N A dizisi verilmiştir der. T R N A'da antikodonlara karşılık gelen dizisi verilmiştir der, der de der. O yüzden aslında sorunun kökü sorunun bütün gidişatını sil baştan düzenler. Peki bakalım bize neyi vermiş dedi? D N A zincirini vermiş dedi. O zaman benden soruda protein sentezi sırasında kaç tane amino asit kullanılmış olabilir diye soruyorsa benim bu D N A'yı neye çevirmem gerekiyor? m R N A dizisine çevirmem gerekiyor. Hadi gelin beraber yapalım bu işi. Şimdi diziyi m R N A dizisi olacak şekilde yazıyorum. Timin gelemez, urasil, adenin, sitozin. Doğru mu? İkinciye geldim. Adenin, sitozin, urasil. Adenin, urasil, guanin. Guanin, guanin, guanin. Sitozin, guanin, guanin. Hemen alta devam ediyorum arkadaşlar. Urasil, sitozin, guanin. Devam ediyorum. Sitozin, adenin, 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 urasil, guanin ve en son dizi şurada kalmış. Dikkat edin. Timin gelemez. Urasil, adenin, adenin. Doğru mu? Peki. Şimdi ben biliyorum ki protein sentezi bütün canlılarda neredeyse A U G dediğim metionini kodlayan amino asitle başlıyordu. O zaman benim burada önce kimi bulmam gerekiyor diziler içerisinde? Bakın metionin A U G burada. O zaman protein sentezi buradan başlayacak. Bunlar anlamsız. Peki geldim. Bu birinci amino asitim, ikinci amino asitim, üçüncü amino asitim. Tamam, güzel ama bu protein sentezinin bir yerde durması gerekiyor. Çünkü benim stop kodonlarım vardı. Kimdi bunlar? U A A, U G A, U A G'ydi. Doğru mu? Bakıyorum arada bunlardan birisi var mı? Var. Bakın en sonda. O zaman burası stop kodon mu? Evet. E, üç burada, dört, beş, altı tane amino asit mi kodlayacak en az? Evet. O zaman cevabım Bursa olmuş oluyor. Geldim son soruma. Yine ÖSYM'nin biyoteknolojiyle, genetik mühendisliğiyle ilgili okuduğunu anlama ve yorumlamaya dayalı pek çok sorusu var arkadaşlar. Hücrelerde protein sentezinde görev alan kodonlar evrenseldir diyor. Yani m R N A üzerindeki dizilerde mesela az önce ne dedik bir önceki soruda? A U G genellikle metionin amino asitini kodlar canlılarda. O zaman kodonlar her zaman için aynı amino asite mi karşılık geliyor? Evet. Bu yüzden de evrenseldirler demiş. Bazı istisnalar hariç genelde canlılardaki kodonlar aynı amino asit dizilimine karşılık gelir. Biyoteknoloji alanlarında hangisinin gerçekleştirilmesinde bu bilgiyi kullanabiliriz diye sormuş. Şimdi ben baktım protein sentezi mi yapıyorum? Evet. O zaman protein senteziyle ilgili olacak bazı olayları nerede yapabilirim?
Başka canlılar üzerinde yapabilirim. Bakteriyel bazı proteinlerin diyor. E, bakteriyel bazı proteinleri kime üreteceğim, ürettireceğim? Bakteri ürettireceğim. Ve bakteri bende ya da başka canlılarda kullanılabilecek olan proteinleri üretmiş oldu mu? Oldu. O zaman bakteriyel çalışmaları biyoteknolojide kullanabilirim. Bazı hormonların bakterilerde üretilmesi. E biliyorum insülin mesela bu. Doğru mu? Bana insülini anlatmış. İnsülin ortalama elli bir amino asit içeren bir hormon ve ben özellikle şeker hastalarına insülini kimde sentezlettiriyorum? Bakterilerde sentezlettirip ortamdaki bu amino asit dizisini, polipeptitleri toplayarak onları ilaç formuna dönüştürüyorum. O zaman yine aynı amino asitlerden oluşan bir dizim yaptım. Evet, e o zaman kodonlar evrensel midir? Evrenseldir. Virüslerle savaşta m R N A aşısının üretilmesi, e, bunu kovid on dokuzda gördük arkadaşlar. kovid on dokuz sürecinde ne yaptık? Covid'e karşı bir m R N A'yı, yani Covid'in kendi m R N A'sının benzerini üreterek bunu bir ilaç formuna getirdik ve vücudumuzda bu m R N A'ya karşılık antikor oluşturulmasını sağlamış olduk. O zaman aşıların üretimi, bizde koruyuculuk üstlenmeleri aynı protein ve m R N A üzerindeki dizileri, kodonları taşıdığımızı mı gösteriyor? Evet, o zaman üçünü de ne yapabilirsiniz? Kabul edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bazı sorular doğrudan bildiğiniz şeyi ya da bilginizi kullanarak yorumlama sorularıdır arkadaşlar. Lütfen genden proteine konusunu dikkatlice, e, çalışın. Eksikleriniz varsa derhal kapatın. Dediğim gibi her yıl ortalama en az bir, en fazla üç soru olacak şekilde karşınıza çıkıyor. E, genden proteine ile ilgili bir tane daha video çekeceğim. Özellikle o video transkripsiyon ve translasyonları içeren sorulardan oluşacaktır. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın diyorum.